Selamünaleyküm. Herkese merhaba. 1.6 NİSSAN QASHQAİ J11 aracımız. Periyodik bakımı var. Genel kontrolünü yapacağız. Fren seviyesi, hidroliği değişecek aracın. Tüm kontrolleri yapacağız. Antifriz ölçümü aynı şekilde. Antifriz ölçümünü yapacağız. Filtreleri kontrol edeceğiz ve aracımızın fren balatası, ön takım hepsi tek tek kontrol edeceğiz. İlk önce bir antifriz ölçümünü yapalım. Aracı kaldıracağız. Evet. Yakın zamanda bu araca pandemiden önce diyelim, yakında değil aslında. Fan değişimi yapmıştık bu araçta. Fan Nissan grubunda kronik. Kitliyor. Buradaki soğutma fanımız klimaya da bağlı kendisi. Tek fan. Normalde arabalarda çift oluyor. Klima ve normal fan ayrı oluyor. Aracın hava filtresini sökeceğiz. Yağ filtremiz aşağıda. Bir kaldıralım. Araçta ne var ne yok hep beraber. Qashqai aracımızı lifte kaldırdık. Şu an aracın altını beraber inceleyelim. Yağ kaçağımız var. Kartelin üstüne doğru damla şeklinde gelmiş. Daha yağını açmadık. Yağ filtremiz burada. Zincir kapağının olduğu bölüm. Şöyle daha net göstereyim sizlere. Krank kasnağının olduğu yerden zincir kapağının olduğu bölümde yağ kaçağı mevcut. Devam ediyoruz aracımızda. Ön takımına beraber bakalım. Fren balatalarımızın durumu güzel. Ön arka fren balatamız iyi. Aracın salıncaklarında çok hafif çatlamalar başlamış. Problem olmaz. Askı rotuna bakıyoruz. Askı rotun durumu iyi. Sağ tarafında aynı şekilde durumu iyi. Sadece buradaki aksımızda kaçak başlamış körüğünden. Dışarıya doğru yağını kaçırmış. Bu tarafın salıncak burcuna bakalım. Bu tarafta iyi. Aracın sağ ön amasörü yağını dışarı doğru kaçırmış. Bu taraf ıslak. Bu taraf gördüğünüz gibi kupkuru. Sağ amasör aracın NİSSAN QASHQAİ. Devam ediyoruz kontrollerimize. Ön balatamızın durumu iyi. Egzoz bağlantılarımız iyi. Aracın arka balatasını da kontrol ettim ben. Onlar da güzel. Aracın yağını açacağız. Yağ süzülecek. Burada amasörümüzle ilgili problem gözükmüyor. Daha önce çok hor kullanılmış. Araçla çamur içine girilmiş her yeri. Aracın çamurlu gördüğünüz gibi. Evet, yağını açıyoruz. Yağ filtresi bir yandan süzülsün.
Şöyle tapayı gevşettim. Bayağı sıkmışlar. Şöyle huniyi biraz daha çekeyim. Geriye doğru. Evet, tapamızı alalım. Şöyle yağımız süzülsün. Aynı şekilde burada bir tane yağ filtremiz var. Onu da hemen gevşetiyoruz. Aracın ilk bakımını yapıyoruz bu arada. Otomatik şanzıman yağı vesaire hepsiyle ilgili çalışma yapacağız. Araç bize ilk defa bakıma geliyor. Sadece biz bu araca fan değiştirmiştik. Kronik problem. Nissan Qashqai'lerde fan sürekli sorun oluyor. Şöyle yağ filtresini de gevşetiyorum ben. Güzelce yağ süzülsün. Evet, yağ filtremiz güzelce aksın. Takarken sizlere tekrar bilgi vereceğim. Evet, yağ filtremizi söktük. Şöyle göstereyim. Yan yana hatta koyayım. Orijinal Renault yağ filtresi. Aracımız Nissan fakat üstündeki motor Renault'a ait. Orijinal Renault. Şöyle göstereyim. Yağ filtresine önem veriyoruz. Yağ filtresinin çıkan tası gördüğünüz gibi her yeri greslemişler. Bunu güzelce bir temizleyeceğiz. Devam ediyoruz. Kartel tapa pulumuz değişti. Şu şekilde yenisini taktık. Güzelce buraları temizledik. Bütün eksikleri müşterimize bilgisini verdim. Yağ kaçağının, amasörün veya aksin hepsinin tek tek bilgilerini verdim. Zaten bu videoyu da bilgi amaçlı çekiyoruz. Bunu da daha sonra izleyebiliyorlar. Yağ filtresinin sökülen bölümü. Şimdi yağ filtresini temizleyip o-ringlerini koyalım. Ezan okunuyor aziz Allah. Şöyle ilk önce tasımızı yıkıyoruz. Şöyle yakınlaştır. Şu gresi görmelerini istiyorum. Bu gres süren ustalar şuna bir bakın. Evet, yağ filtresinin o-ringine böyle gres sürülüyor. Bu araç Bosch Car servisinde bakım olmuş daha önce. Gördüğünüz gibi. Gres kesinlikle sürmüyoruz biz. Silikon spreyiyle yağlıyoruz. Şöyle geri al biraz. Bu şekilde temizledikten sonra en son kurutuyoruz.
Evet, pırıl pırıl oldu. Şuradan gel ustacığım, göster burayı. Evet. Şöyle araları güzelce temizleyeyim. Buralarda yine kalıntılar var. Orijinal Renault yağ filtresi göründüğü gibi taktık yerine. O-ringimiz burada. Sıfır O-ringimizi üstüne takıyoruz. Ve her zamanki gibi silikon spreyi ile yağlıyoruz. Gel ustacığım. Bu şekilde yerine takıyoruz. Gördüğünüz gibi yerine sıktık. Şimdi tork metremi alacağım ve onunla sıkacağız. Bir saniye bekleyin. Evet, tork metremizi ayarlıyorum. Sıktık şu an. Kalsın böyle. Evet, şu tarafı gel abi. Burada 25 Newton metre torkla diyor. Filtreyi sıkınız diyor. Plastik filtre. Dolayısıyla biz de 25 aldık. Devam ediyoruz. Sıkıyoruz, sıkıyoruz. Şöyle genişten göster. Bilmeyenler öğrensinler. Gördüğünüz gibi sıkıyoruz. Bakın. Yaklaştır ustacığım. Yaklaştır. Bakın. Çat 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 çat. Ses burada. Daha fazla sıkmayın diyor filtre bize. Böyle kalıyor. Hemen ardından tekrar bu yağ bidonumuzu alıyoruz. Şöyle. Ve burayı güzelce en son yıkıyoruz. Kenarında vesaire yağ damlası hiçbir şey kalmasın diye. Gördüğünüz gibi pırıl pırıl yağ filtre montajını yaptık. Aynı şekilde kartel tapamız. Tekrar. Evet, aracın çıkan hava filtresi Qashqai, şöyle bakmanızı istiyorum. İçerisi bayağı tıkalı. Yoğun bir şekilde araç nasıl nefes alsın? Siz karar verin. Gördüğünüz gibi yağ filtresinde çok yağ akıtıyor diye şuraya kaldırdık. Aracımızın devam ettiğimde sökülen hava filtresinin yeri. Şimdi aracın motor yağını dolduracağız hep beraber. Şöyle tutalım ustacığım.
Şöyle kilidini açtık. Renault onaylı Shell yağımız. Gel abi. Şöyle yağımızı dolduruyoruz. Evet, 5 litreye yakın kapasitesi var aracın. Yağımızı dolduruyoruz. Hava filtresini takacağız. Sonrasında aracımızı çalıştıracağız. Aracımız lifte çalışıyor şu an. Son kontrollerini yapacağız ve aracımızı teslim edeceğiz. Yağ kartel tapa kontrolü yapıyoruz ve yağ filtresi kontrolü yapıyoruz. 10-15 dakika aracımız çalışıyor. Buraları temizledik. Aracın eksikleriyle alakalı müşterimize bilgileri verdik. Sağ aksta problemimiz var. Aynı şekilde amortisör gördüğünüz gibi terleme yapmış. Yağ kaçağı var amortisörde. Bu tarafın amortisörü kuru. Akabinde devam ettiğimizde aracın buradaki yağ kaçağını söylemiştik. 3 parçamızda sorun var. Onları tek tek müşterimize bilgilendirdim. Önümüzdeki bakımda aracın şanzıman yağı değişecek. Değerli takipçilerim, aracın fren seviye sıvısını kontrol ettik. Problem yok. Onu da bir sonraki bakımda kararlaştırdık. Fren bakımını, yani fren yağ değişimini bir sonraki bakımda yapacağız. Bilginiz olsun. Aracımızın alt kalter muhafazasını bağlayıp aracı indireceğiz. Ve sırada polen filtremiz kaldı. Aracımızı liften indirdik. Son kontrollerimizi yaptık. Yağ kartımızı astık. Neler değişti, neler takıldı. OBD cihazımızı bağladık. Şu an arıza tespit yapıyoruz ve genel kontrolünü cihaz üzerinden bakacağız. Polen filtremizi şöyle göstereyim sizlere. Evet, şu gördüğünüz eskisi, buradaki yenisi, montajını gerçekleştiriyoruz. Polen ve kalorifer filtresi aynı zamanda. Evet, aracımız diagnoz cihazında motorumuzun genel bir temizliğini yaptık. Fren yağı, otomatik şanzıman yağı değişimi sonraki bakıma aktarıldı, bilginiz olsun. Aracımızın yağ kaçağı, aksla ilgili problemi müşterimize bilgi verildi. Bizleri takipte kalın. Yorum yapmayı, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Saygılar, sevgiler Formen Motors'tan. Allah'a emanet olun.